Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar, ben tüm petlerimi 1 milyonluk yaptım. Bunları da söylemek isterim. Ve 3 milyar 358 milyon 844 bin 605 param var. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi buradan aç aça tam 100 tane yumurta açacağız arkadaşlar. Tabi siz bu yüzünü de izlemeyeceksiniz. Siz kısaltılmış halini izleyeceksiniz. Hadi o zaman başlayalım, petlerimizi çıkaralım. Ya da çıkarmaya ne gerek var. Şimdi ilk olarak ben bir boostlarımı basmak istiyorum. İlk bir Super Lucky, sonra da Ultra Lucky'yi basalım. Hadi bakalım, Haunted Egg açıp açıp duralım o zaman. O ilkten Willow Wisps geldi. Benim zaten envanter kapasitem yaklaşık 80 olduğu için ve 17 petim olduğu için birazcık sıkıntı olacak gibi derken ve ikinci petimden direktman Epic'i çıkardım. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Çünkü Epic'leri Rainbow yapınca 2 milyonluk bir Epic'imiz olacak. Ve bu benim açıkçası bayağı bir işime yarayacak. O zaman yumurtaları açalım arkadaşlar. Ben bir Epic, Legendary, hatta Mythical bile olabilir. Çıkarsa size dönerim zaten. Bu arada arkadaşlar, Rare'dan fazlasıyla geliyor. Ancak daha hiç Epic çıkaramadık şu an. Bir de eksik, skip veya üçlü açmamız olmadığı için birazcık sıkıntı açmak. Skele falan çıkıyor. Bakalım. Zaten çoğu petimiz şu 660K'lıklardan. İki tane daha epic çıkarsa bunu rainbow yapabileceğim. Ama ikisini kullanıyorum. Ben onları bir ayarlarım arkadaşlar. Ama o zaman yumurtaları açmaya devam edelim. Ve arkadaşlar, epimizi çıkardık. Şu an 5 epimiz oldu. Açıkçası keseli çok bir vakit geçmedi. Ama olsun, şu an pet inventory'mizin kaçı dolmuş? 43'ü dolmuş. Şu an 37'lik yerimiz kalmış inventory'mizde. Petleri açalım o zaman. Arkadaşlar, şu an 60. petimizi açtık. Ve açıkçası pek bir şey çıkmadı. Sadece 5 tane Shadow Griffin'imiz oldu toplamda. Ve burada fazlasıyla Rare'dan çıktığını görebilirsiniz. Ben olmadı şunları Rainbow yaptık diyelim. Bir tane boşluk kalacak. Onda bir tane Rainbow Willow Wisp'ten dolduracağım. Onu söylemiş olayım dedim. Hadi o zaman devam edelim. Bu arada Ultra Lucky Boost'un bitmesine çok az kaldı. Bayağı az kaldı Ultra Lucky Boost'un bitmesine. Bakın, gördüğünüz gibi Rare. Kolay ya. Rare çıkarmak bayağı kolay arkadaşlar.
Ve arkadaşlar son 5 yumurtamızı da açabiliriz. Hadi o zaman son 5 yumurtamızı da birlikte açalım. Willow Wisp geldi. Willow Wisp normalde bir epic gelsen lütfen bir tanecik. Bir tanecik ya hadi. Lütfen oyun. Oyun. Lütfen. Şu an son 2 petteyiz. Sonuncu petten çıkarsa çok mutlu olacağım. Ama tabii daha para bitmedi. Envanter doldu sadece. Rare Willow Wisp çıktı. Ve şu an 80'lik envanter kapasitemiz doldu. O zaman ben bir ilk direktman shop'a gitmek istiyorum. Normal shop'umuza gelelim. Hadi bakalım. Geldik. Ve direktman Make Golden Pets. Ay golden değil ya, ben rainbow yapacaktım. Zaten golden açtık. Şimdi o zaman nereye gidiyoruz? Mine'a gidiyoruz. Mine'a geldik ve Golden Willow Wisp'lerimizden bir tanesini hemen rainbow yapalım zaten. Şöyle %100 ihtimale yapalım bir tanesini. Ve yaptık tabii ki de. Success. Ve bir petimiz oldu. Super Team Fantasy Coin 2, Fantasy Coin 2'nin yanına takılın. Ben bunları zaten büyü basacağım videoda basamasam bile. Şimdi hadi bismillah diyoruz. 6 tane bırakacak şekilde şu Shadow'lardan yapacağız. Arkadaşlar burada şöyle bir taktik var. 6 tane bu en kötü petten koyuyoruz. Ve bunun işe yaradığı da kanıtlanmış bu arada. Sonra 4 tane 405K'lıklardan koyuyoruz. Reaper da olabilir, Ghost da olabilir. Ve 2 tane de Willow Wisp'ten koyuyoruz. Birazcık ucuz bir taktik zaten. Ve çıktı. Tekte. Arkadaşlar tekte. Tekte vallahi tekte. Vallahi tekte arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Neyse biz devam edelim. Ve 6 sonra 4 sonra ve 2 koyduk. Ne çıktı? Ya 524'lük fish çıktı. Olabilir, olabilir. Moralimizi bozmayalım. Sonuçta çıktığını gördük. Şu an son bu taktiği deneyeceğim. Çünkü 345'lik petimiz kalmadı. Sonda da çıkarsa mutlu olacağım. Ne oluyor ya? Hadi bismillah. Sonuncu deneyişimiz. 6, 2, 3, 4. Sonra 2 tane de bundan koyduk. Bismillah. Çıktı mı? Çıktı.
Vallahi alkışlanır arkadaşlar, çıktı. Şu an 2 tane 2 milyonluk petimiz oldu yemin ederim ya. Ve devam edelim. Bu sefer diğer taktikle devam edeceğiz. Çünkü o petten kalmadı bizim. Şimdilik 6 tane bırakmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, o kadar basabiliriz. İnşallah yeter. Ve tam yetti galiba, bir bakmak istiyorum. Aynen. Bir tane artıyor. Hadi bakayım, bundan çıkarsa mükemmel olur. Ve çıkmadı gördüğümüz gibi. Yani hepsinden çıkacak diye bir ihtimalimiz tabii ki yok. Ama yine de çıkma ihtimali yüksek. Yani güzel bir şey. Ve bunlara tabii de büyü basacağız. Çünkü Agility 1 ve Agility 2 ile çıktılar. Çöp büyülerle çıktılar. Arkadaşlar o Haunted Island'a niye geldim bilmiyorum ama. Arkadaşlar o petlerin gücü, yani gücü Rainbow olunca arkadaşlar tam 5 milyona çıkıyor. Yani Rainbow yapmak bayağı zor olur ama ben video dışı yine kasılırım. Burada taktiği de daha bu sabah buldum. <laughs> Hadi bakalım pet açalım. Paramız bitene kadar zaten envanterde olmaz para bitene kadar. O zaman petleri açınca görüşürüz ya da epic çıkınca. Hadi bakalım. Biz pet açalım o zaman. Bu arada arkadaşlar ne unuttuğumu fark ettim. Ultra'daki unuttuğumu fark ettim. <laughs> Arkadaşlar epimiz çıktı. Ve şu an bunu da 2 milyonluk bir pet haline getirebileceğiz. Yani en kötü petimiz şu an Samurai Dragon olacak. Gerisi 2 milyonluk. Ama ben ilk bir buradaki işimi halletmek istiyorum. Sonra fantezi dünyasından normal dünyaya teleport oluruz zaten. Bir bakmak istiyorum envanterime. Kaç pet dolmuş? Şu an 52 petimiz var ya. Envanter dolacak mı acaba para bitene kadar? Hiç emin değilim ama. Açalım artık yumurtaları. Zaten gerisi o kadar da önemli değil. Bir de Legendary çıkıyormuş. Önemli değil dedikten sonra. Bayağı delici olurdu oyun. Ama oyun vermez, ben biliyorum ya. Arkadaşlar son 15 petlik yerimiz ve 300 milyon paramız kaldı. Yani bir tane daha çıktı Shadow Griffin ama benim çok işime yaramaz o. Hatta hiç işime yaramaz. Yani Rainbow yapsam bile işime yaramaz. Çünkü ben zaten Fuse taktiğiyle hep tüm petlerimi 2 milyonluk yapacağım. Hadi o zaman şu yumurtaları da açalım. Zaten paramız az kaldı. Rare Willow 100 çıkıyor hep. Şu an 177 milyonumuz kaldı. Paranın yarısını süpürdük.
Para suyunu çekti şu an. 3 milyardan başladık ve 100 milyona kadar indik şu an. Hadi bakalım. Bir çıksa güzel olur ya Legendary. Ne çıkmaz. Legendary çıkarmak imkansız arkadaşlar bu yumurtalardan. Legendary çıkarmanın tek yolu bence Fuse taktiği. Onu da söylemiş olayım. Ve açıkçası çok 345K'lık petten çıkmadığı için pek yapamayabiliriz. Ama bir deneyeceğiz. İlk mine'a gidip şunları bir rainbow yapalım biz en iyisi. Hadi bakalım mine'a gidelim. Ve geldik. Şu an petlerime bakmak istiyorum bir. Aslında varmış 300K'lık da 400K'lık yok bu sefer de ya. Hadi bismillah. Şöyle kötülerinden seçeceğim. Özellikle olmayanlarından seçmeye çalışacağım. Ve %100, 168, %88'e riske atamam. Süper Teamwork'le dışarıda kaldı. Ve saksız tabii ki. 2 milyonluk petimiz. Burada Shadow Griffin. En iyi petim oldu ya. Ama Rainbow. Bu da Golden. Öyle düşünün bir de arkadaşlar. Şu an dışarıda bayağı bir 1 milyonluk pet kaldı, 3 tane. O süper teamwork bu da. Orada ben dışarıda bırakmıştım. Hadi bakalım bismillah diyoruz ve fuse'umuza başlıyoruz. İlk şundan 6 tane koyuyoruz taktiğimize göre. Sonra 4 tane de bundan koyuyoruz. Ve koyduk. Ve 2 tane de bundan bu sefer de olursun. Lütfen, lütfen, lütfen. Ve çıkmadı, gördüğümüz gibi 792K'lık skelelerden çıktı. Onlar hiçbir işimize yaramaz. Belki onları bile dağıtabilirim size arkadaşlar. Söylemiş olayım. 2, 3 ve 4 ve böyle 2 tane petimiz oldu. Hadi bakalım, yaptık yaptık, hadi çıktı mı çıktı mı? Ne çıktı ben göremiyorum da. 524K mı? Bari bir skele çıksaydı hiç değilse güzel bir pet çıkaydı. Bunlar 3 tane koyabiliyoruz şu an. Bundan da 2 tane koyabiliyoruz. Saçma sapan bir fuse olacak. Ben bu Willow Wisp'leri de fuse'layacağım ya. Belki çıkar. Ve 800K'lık bir skele çıktı. İyi. İnşallah 12 pete tamamlar bu. Ve tamamlamayacak gibi. Of, tamamladı. Tam tamamladı. 12 tane Willow Wisp yaparsak ne çıkar? 795K'lık skele çıkar. <laughs> Ne alaka şimdi bilmiyorum ama. Saçma sapan bir şey oldu. Çok karsız bir şey oldu. Biz en iyisi bunlara büyümüzü basıp videomuzu bitirelim o zaman. Hadi fantasy bir dünyasına gidelim. Enchanted Forest'a geldik zaten. Ve Enchanting Pets.
Şimdi ilk şu Agony'ye bir basalım. Güzel bir büyü çıkarmak istiyorum bunlara. Coins 2. Aslında hiçbir işime yaramaz ama ilk bir hepsine büyü basayım. Ondan sonra yapacağım. Agility Coins 2 çöp ya. Niye çöp büyü çıkıyor anlamıyorum. Hadi lütfen. Teamwork tamam, güzel, teamwork kalsın. Şimdi elimde olan kötülerden biri şu Agony. Sadece Coins 2 var çünkü. Diamonds 5. Diamonds çok işime yaramıyor zaten. Upgrade'lerden de bir tane More Diamonds kaldı bu arada arkadaşlar. Diamonds demişken şu an çok kötü gidiyoruz. Chest Breaker 3 tamam, ben AFK kasırken bu işime yarar. Tabi değiştireceğim yine buna güzel bir büyü çıkarınca. Tabi çıkarabilirsek. Çünkü çıkaramazsak o Chest Breaker'la kalsın iyi. Ama bu Coins'la ya da Agility ile kalsın istemiyorum. Sonuçta en güçlü petim yani. Fantasy Coin 3 güzel. Şimdi Chest Breaker'ımı değiştirsem Teamwork'la Agility 1. Fantasy Coin 3 güzel ya. Bunu değiştirmek istiyorum, Agony'yi. Bir bakalım. Diamonds 1. Hemen şöyle bir 300 elmasımızı daha alalım isterseniz. Hemen şurada var. 300. Of, ne hızlı kırdık ama. Ve şuradaki elmasımızı da kıralım. Ve tamamladık. Şu an 10.000'e bir büyümüzü daha basalım. Fantasy Coin 5 veya Royalty istiyorum. Ama onlar çok zor çıkan büyüler. Hatta benim burada Royalty'li bir tane petim var. Zaten söylemiştim bir önceki videoda da. Hop şöyle geçelim. 9 elmas kaldı. Strange 2 ya. Kötü çıktı. Değiştirmeseydim bile daha iyi olabilirdi ama riske girdik. Olsun. Yine güzel petlerimiz var. Bakın arkadaşlar, şu an tam 2 milyonluk Shadow Griffin, 2 milyonluk Agony, 2 milyonluk Agony ve 1 milyonluk Samurai Dragon'ımız var. Ve 3 petim de Legendary arkadaşlar. Sadece bir petim Epic ama en iyi petim olan da o. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kardeş bir kapat şunu ya.